Bakın bu arkamda görmüş olduğunuz güzel arkadaş var ya, güzel arkadaş. Belediye başkanımız şu anda. Yani biliyorsunuz ben de biraz onu çok severim. Çok hem de. Neyse. Hükümet dedi ki trenlere zam yok bu sene. İlk defa zam yapamayacak trenlere dedi. Millete rahatlık vereceğiz, ekonomilerini rahatlatacağız dedi. Sadık Khan da diyor ki <laughs> bana lan diyor hükümetten, ben takmam diyor. Londra'da yaşıyorsanız diyor, e, neredeyse yüzde altı zam yapıyorum diyor. Yani bizde vardır bir laf biliyor musunuz? Kitapsız deriz bazılarına. Tam öyle bir herif ya. Aa bu adam ikinci dönem nasıl seçildi? Bir de üçüncü dönem aday olursa bir daha seçilirse var ya. Yani ne diyeyim? Yani diyecek lafım yok bu adama karşı. Abi Londra zaten çok pahalı. Transport zaten çok pahalı. Şaka değil yani. Merkeze inmek, Londra'da arabayla inmek üç dört kat daha ucuz. Ama congestion charge'la, car parklarla deli bir fiyat ödüyorsunuz. Trene biniyorsunuz. Tren abi ya. Dünyanın parası. Benim oradan Central London'a gidip gelmem gündelik yirmi pound'un üzerinde ya. Bunun üstüne bir de yüzde altı daha zam yapacak. El insaf ya. Arabayla gidip gelsem o charge'ları olmasa yani beş pound değil ya benim maliyetim. Toplu taşıma destek verecekmişiz. Ben bir yakalasam nasıl destek vereceğim biliyorum ama Londra'da yaşayanlara Allah kolaylık versin abi. Ben gidiyorum Londra'dan, haberiniz olsun. Yeter gari. Yetin gari, Londra'dan kaçıyorum, haberiniz olsun. Yeter. Bu adama, bu adama dayanamıyorum yani. Dayanamıyorum. Gideceğim bu şehirlerden. Haberiniz oluversin. Ege'liliğime dönüverdim. Efelik yapıveriyorum gari. Ne yapalım?